Merhaba, Rap bir Çetin kanalına hoş geldin. Bugün Amerikan askerlerinin bayağı bir uzun süre gizli kalmış 2 dakikada uykuya dalma yönteminin nasıl olduğunu anlatacağım. Ama öncelikle uykuyla ilgili bir iki şey söylemek gerekiyor. İnsanların neredeyse %70'i bir şekilde uyku problemi yaşıyor. Bu uyku problemi pandemi döneminde maalesef ki iyice arttı. Zira stresin artması, belirsizlik, dışarı çıkıp yürüyememek ya da aktif olamamak, yani yorulmamak uykusuzluk seviyesini bayağı üst seviyeye çekti. Tıp bilimi aslına bakarsanız büyük oranda pek çok problemin uyku eksikliği sebebiyle olduğunu da söylüyor. Yani uyku çok önemli bir kavram. Uyumak için bizim bildiğimiz 3 şeye ihtiyaç var. Birincisi gevşemiş bir vücut, ikincisi dikkat dağıtmayan karanlık bir oda ve üçüncüsü de temiz bir zihin. Yani uyanacak odanın karanlık ve sakin olması, içinde hafif bir lavanta kokusu olması, uykuya dalmadan önce melisa ya da kedi otu çaylarının içilmesi, hafif yiyecekler yenmesi, şekerden uzak durulması, ılık bir banyo ya da bir şeyler okunması uykuya dalmayı kolaylaştıran yöntemler. Amerikan ordusunun o gizli kalmış, bayağı 81 yılına kadar gizli kalmış yönteminin ne olduğuna gelecek olursak, askerlerinin uykuya dalabilmesi çok önemli bir kavram. Özellikle savaş zamanlarında, o stresli zorlu ortamlarda ne kadar asker dinlenebilirse ordunun performansı o kadar artıyor. Dolayısıyla bunun için Amerikan ordusu kendinde gizli kalabilecek araştırmalar yaparak, uzun yıllar araştırma yaparak bir yöntem keşfetmiş. Askerlerinin her türlü şartta daha kolay uykuya dalabilmesi için. Bu yöntem 1981'de yayınlanan Relax and Win, Şampiyonların Performansı adlı kitapta ilk kez yayınlanmış. Fakat yine dikkat çekmeyen bu yöntem ünlü bir web sitesinde yayınlanınca bütün dünyaya yayılmış. İşte askerlerin 2 dakikada uykuya dalmasını sağlayan o gizli yöntem. Birincisi asker dil, çene ve göz çevresinden başlayarak tüm yüzünü gevşetmeye odaklanıyor. Dil, çene ve tüm yüzü. Öncelikle yatağa girdiğinde bunları gevşetmeye başla. Bunlara odaklan. İkincisi, sanki cıvık bir hamurmuşsun gibi. Hani bir yere koyduğunuzda cıvık hamur yayılmaya, o yüzeyin şeklini almaya başlar. Cıvık bir hamurmuşsun gibi ikinci odaklanacağın yer omuzların. Omuzların yatağa yavaş yavaş yayıldığını, cıvık bir hamur gibi yatağa yayıldığını, o derece rahatladığını, gevşediğini hisset. Bu gevşeme omuzlarından başlayarak bütün koluna odaklanarak o gevşemeyi oralara da yay.
Yani yüzden başladık, omuzlar ve kollara geldik. Üçüncüsü, derin bir nefes ardından bütün vücudunun bacaklara kadar yine o hamurmuş misali gevşemeye başladığını hisset. Vücudunu da göğüsten başlayarak o hamur misali gevşettiğin yatağa yayıldılar. Tüm bunlardan bu üç gevşemeyi yaptıktan sonra kendini şu iki manzaradan birinde hayal ediyorsun. Mükemmel bir günde, mükemmel, sessiz, durgun, artık senin hayaline göre mükemmel bir gölde, kimsenin olmadığı sakin bir gölde, bir kanonun içine uzanmış durumdasın ve görebildiğin tek şey o hafif salınımlarla birlikte görebildiğin tek şey masmavi gökyüzü. Ya kendini bu kano içinde hayal et deniyor ya da eğer ki bu sende klostrofobi yaratmıyorsa eğer kapkaranlık bir odada, uygun sıcaklıktaki kapkaranlık bir odada simsiyah bir kadife üzerinde, serin, rahat bir yatak üzerinde yattığını düşün. Bu ikisinden birini seçiyorsun ve yavaş yavaş uykuya dalıyorsun. Finali şöyle, zihnin de temiz olması gerektiği için askerlerin bir telkinde bulunarak finali yapmaları isteniyor. Finalde uykuya dalana kadar düşünme, düşünme, düşünme diyerek kendine telkinde bulunacaksın. Aslında düşünme lafına odaklanarak ve düşünmeyerek, bu lafın emrini uygulayarak, düşünmeyerek zihnini temizlemiş ve uykuya dalacak hale gelmiş olacaksın. Bu yöntem uygulandığında, askerler üzerinde uygulandığında, sonuçlara bakılmış ve 6 hafta uygulandığında, vücut buna alıştığında neredeyse askerlerin %96'sının eskiye göre daha rahat uykuya daldıkları görülmüş. Yani bu gizli kalmış askerlerin uzun süre uyguladığı ve hala bugün de var olan, çok ufak değişikliklerle var olan yöntemi uygula ki hepimizde bir uyku problemi var. Çene ve yüz gevşet, omuzlardan başlayarak kolları gevşet, derin bir nefes ardından göğsünü ve bacaklarını gevşet. Sonra rahat bir kano içinde gökyüzünü izliyorsun ve düşünme, düşünme, düşünme diye telkinde bulunuyorsun. Bir süre uygularsan rahat uykuya dalacaksın. Araştırırsan eğer başka yöntemler de var. Daha az etkili belki ama yine de etkili, sana belki uyacak yöntemler de var. İşte koyun sayma vesaire, bunların mantığı da var ama onların yeni versiyonları var. Yani koyunları tersten üçer üçer geriye doğru say. Çok mantıklı gelmediği için bunlara girmeyeceğim ama mantıklı bir iki tanesinden bahsedeyim. 1 dakikalık parmak masajı yöntemi var. Bunu 3 gün boyunca uygularsanız da daha rahat uykuya geçeceğini söylüyor. Bunun püf noktası ayak parmaklarının olması. Uzak Doğu tıbbında çok önemli bir yer olan, yani vücudun anahtar kapılarından, yani giriş kapılarından biri olan ayakların çok önemli olduğu ve bununla ilgili pek çok Enerji noktasının ayaklarda bulunduğu söyleniyor. Bu yönteme göre ayak parmaklarına uykuya dalmadan önce bir dakika boyunca hafifçe, yani profesyonel olman gerekmiyor, hafif dokunuşlar eşliğinde, yani bunun üst başlığı o, hafif dokunuşlar eşliğinde bir dakika boyunca masaj yapman ilginç şekilde uykuya dalmanı, sakinleşmeni sağlıyormuş. Böyle bir yöntem de var. Bir dakikalık ayak masajı yöntemi. Elbette ki yatak odanın havalandırılmış olması, ortalama 18 derecelik bir sıcaklık olması, yani ne çok sıcak ne çok soğuk, rahat pijamaların, kıyafetlerin olması, rahat bir yatağın olması uykuya dalmanı kolaylaştıran şeyler. Hatta odada hafif bir kırmızı ışığın bulunması diye bir yöntem de var. Bu ışığın da bulunması bazı durumlarda bazılarına iyi gelebiliyor ve uykuya dalmalarını, iyi bir uyku çekmelerini sağlayabiliyormuş. Son yöntem, bunlar da olmadı dersen ya da hepsini denersin ki ben deneyeceğim yavaş yavaş. Bazılarını biliyordum zaten. 4, 7, 8 diye bir teknik de var. Bu da aslında çok ünlü bir yöntem. Duymamış olabilirsin. Dolayısıyla bunları bugün işimize yarayacaktır muhtemelen. 4, 7, 8 tekniğin de ne olduğunu öğrenelim. Bu tekniğe göre tekniğin püf noktasında dilini damağına değdiriyorsun. Yani insanlar bunu araştırmışlar. En iyi yöntemde bu yöntem boyunca dilinin damağında olması gerekiyor. Bir şekilde o vücut bilinçaltının gariplikleri, hani ayakların ilginç şekilde vücut için farklı olması gibi dilin damağa değdirmesi de bir şekilde bu mekanizmayı tetikliyor. Dilin damağındayken bu yöntemi uyguluyorsun. Yöntemin başında 4-7 tekniğinin başında 4 saniye boyunca burnundan nefes alıyorsun. 4 saniye boyunca. Bunu şöyle sayabilirsin. 1 1, 2 2, 3 3, 4 4. Nefes aldın. Sonrasında 4-7-8 tekniğinde 4 saniyesi nefes, 7 saniye boyunca nefesini tutuyorsun. 4 saniye 1 1, 2 2, 3 3, 4 4 çektin nefesi, derin oldu. Sonra 7 saniye boyunca bunu tutuyorsun. 1 1, 2 2, 3 3, 7'ye kadar sayıyorsun. 4 7 8 tekniği olduğuna göre 8 rakamı da nefes vermeyi ifade ediyor. Yavaş nefes vermek. 8 saniye boyunca yavaş yavaş 8 saniyede o nefesi çıkartıyorsun. 4 saniye al, 7 saniye tut, 8 saniyede ver. Deniyor ki bu yöntem uygulandığında, 3 gün uygulandığında özellikle vücut buna alışırsa eğer, 3 gün uygulandığında vücuda bir ağırlık çökmesi ve uykunun gelmesi, uyku olayının tetiklenmesi gerçekleşiyormuş. Yani askerlerin 2 dakika tekniği, vücudun gevşediği, sonrasında gölde ya da kadife üzerinde yaptığın o deney, düşünme, düşünme, düşünme diye ya da 4-7-8 tekniği ya da 1 dakikalık parmak masajı tekniği umarım ki daha rahat uykuya dalmanı sağlayacaktır. Uyku önemli çünkü iyi bir gün, iyi bir geceden başlıyor. Velhasıl abone olmayı ya da fikrini belirtmeyi unutma. Çarşamba buluşmak üzere, hoşça kal.